Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün inanılmaz zekaya sahip beş insanı tanıyacağız. Listemizin beşinci sırasında James Woods var. altmış dokuz yaşındaki bir Hollywood aktörü, yüz seksen I Q'ya sahip, on beş Oscar adaylığı ve üç Emmy ödülü bulunan Woods aynı zamanda profesyonel bir poker oyuncusu. Listemizin dördüncü sırasında otuz dört yaşındaki Christopher Hirata var. iki yüz yirmi beş I Q'su ile dünyanın en zeki adamlarını bile kıskandıran bir isim. on dört yaşında Caltech Üniversitesi'ne girdi. on altı yaşında NASA'da Mars kolonizasyonu üzerinde çalışmaya başladı. yirmi iki yaşında ise astrofizik dalında Princeton'dan doktora aldı. Aynı zamanda on üç yaşında fizik olimpiyatlarında altın madalya kazanan en genç isim. Şimdi listemizin üçüncü sırasında kırk bir yaşındaki Terence Tao var. Tao'nun I Q'su iki yüz otuz. Tao matematiğe Susam Sokağı'nı izleyerek başladı. iki yaşında basit matematik problemlerini çözebiliyordu. dokuz yaşında Princeton Üniversitesi'nde matematik dersleri almaya başladı. yirmi yaşında ise aynı üniversiteden doktorasını aldı. yirmi dört yaşında matematik profesörü oldu ve U C L A'da ders vermeye başladı. Tao da on üç yaşında matematik olimpiyatlarında altın madalya alan en küçük insan. Bugüne kadar iki yüz elliden fazla makalesi var. Ve sıra geldi dahi çocuk Kim Ung-yong'a. elli dört yaşında dahi çocuk kavramının belki de yaratıcısı. I Q'su iki yüz on. altı aylıkken konuşmaya başladı ve iki yaşındayken dört dili akıcı bir şekilde konuşabiliyordu. dört yaşındayken üniversiteden ders alıyordu. Ben şahsen dört yaşında ne yaptığımı hatırlamıyorum. sekiz yaşında Amerikan Uzay Üssü NASA'ya davet edildi ve gençlik yıllarında orada çalıştı. Şu an Kore'de akademisyenlik yapıyor. Ve işte bir numara. Stephen Hawking'i duymayanınız yoktur herhalde. yetmiş dört yaşında Hawking sekiz Ocak bin dokuz yüz kırk iki yılında hayata gözlerini açtı. Oxford Üniversitesi'ni bitiren Stephen Hawking bin dokuz yüz altmışların başında yirmi bir yaşındayken tedavisi olmayan A L S hastalığına yakalandı. Hastalığının ilerlemesinden dolayı bin dokuz yüz seksen beşten beri konuşamayan Hawking, tekerlekli sandalyesindeki ileri teknoloji bir cihaz ile iletişim kuruyor. Şu an halen hayatta olan Hawking, uzay fiziğinin yaşayan babası olarak birçok kişi tarafından tanınıyor. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz aşağıdan like butonuna basabilirsiniz ve daha fazla video istiyorsanız abone ol butonuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere.